İktidar bloğunun hezimetinden sonra aslında bir yumuşama dedikleri bir süre, sürece içerisine girdik. Ama bu yumuşama dedikleri sürecin e, çok kısa bir süre içerisinde e, sadece egemen güçler, hakim sınıflar arasındaki bir yumuşama olduğunu çok bariz bir şekilde gördük. Bir taraftan yumuşama dili tutturulmuşken bir taraftan da ezilenlere, halk, halklara ve Kürt ulusuna dönük ciddi bir saldırı furyası başlatıldı aslında. Bu Kobane Kumpas davasında da, Kobane intikam davasında da görülen bir durum oldu bizler açısından. Ee, ve ciddi bir hani gençlik açısından geleceğini görememe, toplumun herhangi bir yerine ait hissedememe gibi bir durum, hani ciddi bir durum söz konusu. Ee, yani halkın bütünü açısından da ciddi anlamda yoksullaşma, yani gününü, ayını nasıl geçireceğini bilememe sorunu hakim. Yani eğitim sorunundan tutalım da işte sağlı, sağlığa kadar, yani birincil anlamdaki yani bir insanın ihtiyaç duyabileceği ve devletin yükümlü olduğu birincil anlamdaki ihtiyaçlar bile karşılanamıyor. Yani hani günümüz Türkiye'sinde e, gıda fiyatları her geçen gün artıyor ve yani ciddi anlamda hani açlık çeken bir toplumun içerisindeyiz ve kabaran bir öfke var aslında, yani hani toplumun her kesiminden, yani kadınlardan lubunyalara, gençliğe, Kürt ulusuna dönük yani ciddi bir öfke var ve bu öfkeyi yani Türk devleti çok bilindik yöntemlere sarılarak yeniden baskılamaya çalışıyor. Bu yöntem ne? Ee, eylem yasakları, eylemlerde işte hukuksuzca gözaltılar, işkenceye varan aslında bir darp durumu söz konusu oluyordu geçtiğimiz süreçlerden de aşina olduğumuz kadarıyla. Faşizm bilindik yüzünü çok net bir şekilde tekrardan bir Mayıs'la beraber ortaya koymaya başladı. Bunu da tutuklama süreçlerinde hem bir Mayıs'ta olsun hem on sekiz Mayıs'ta İbrahim Kaypakkaya, Hakkı Karer ve Dörtler anmasında gördüğümüz kadarıyla yani hem işkenceye maruz kalıyor arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, hem de tutuklanan yine biz oluyoruz. Mukavemet gibi saçma bir bahaneyle aslında saatlerce ters kelepçeli olmamıza rağmen, yüzlerce polis olmasına rağmen, orantısız bir güç olmasına rağmen aslında karşımızda yine tutuklanan hani bizim yoldaşlarımız oluyor, bizim arkadaşlarımız oluyor, haklarını arayan insanlar oluyor, e, geleceğe dair söz söyleyen insanlar oluyor, özgürlük arayışı, arayışında olan gençler oluyor. İçinde bulunduğumuz ülkede, bu coğrafyada yani bu denli çetin mücadelelerin olacağını gösteriyor ve gençliğe düşen bu yol ayrımında aslında bir seçenek değil, mücadeleden yana olmak zor, zor, bir zorunluluk artık günümüz dünyasında. Çünkü yani sermaye, bu sermaye ve sömürü düzeninin gençlik açısından vaat edebileceği hiçbir şey kalmadı bugün ve sadece baskıyla kendisini yeniliyor, baskıyla kendi sürecini, bekasını koruyor. Bu nedenle e, gençliğin daha e, Daha çetin günlere, daha zorlu günlere hazırlanarak mücadelesini büyütmesi gerekiyor yani bu anlamda. Birçok arkadaşımız bu süreçte hukuksuzca tutuklandı ee, ve politik eylemler nedeniyle tutuklanmasına rağmen arkadaşlarımız e, adli koğuşlarda birçoğu kalıyor ve çıplak aramadan tutalım da işte birçok tutsaklık süreçleri de bir işkenceye dönüştürülüyor. E, bu nedenle e, tutsak düşen, yani son dönemde e, tutsak düşen yoldaşlarımız başta olmak üzere tüm siyasi tutsakların e, özgürlüğüne kavuşabilmesi için daha duyarlı bir e, eylem ortaya koyabilmemiz lazım.